Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün yeni prenseslerimizi şöyle güzel bir saksılara geçirelim dedik. Daha doğrusu bizim için çok uygun şöyle saksılar yapacağız arkadaşlar. Bardakları kullanıyorum artık. Saksılar çok pahalı. Ve benim için de en uygunu hem şöyle şeffaf gördüğünüz gibi minik prenseslerimizi bunlara ekeceğiz. Bizim yanlış düşüncemiz var arkadaşlar. Yıllarca ben de çok menekşe yetiştirdim ama ne kadar çok büyük saksıya dikersek menekşelerimiz o kadar iyi olacak zannediyoruz ama maalesef ki ben bunu biraz yeni anladım ama biraz da geç de olsa zarar neresinden dönersek kârdır. Dünyanın parasını veriyoruz saksılara ve şöyle çok uyguna aldığımız şöyle pet bardaklarımız var. Bunlar normalde şöyle hemen şuradan göstereyim.
Bunlar da sera yapmak için.
Sera değil, su koymak için su kaplarına.
Su koymak.
Evet, şöyle pet bardaklarımız var. Bunlar da büyük olanlar arkadaşlar. Bunlara büyük menekşelerimi dikeceğim. Diğerlerine de küçük menekşelerimi dikeceğim ve onlara da alttan sulama yapacağız. Daha önce videolarını paylaştım. Şöyle eski çoraplarımızı atmayalım, değerlendirelim dedik. Hani işe yarıyor, gerçekten işe yarıyor ama ben biraz şöyle kalın kesmiştim arkadaşlar. Ama onları da ne yaptık? Şöyle öğrendik ki daha ince kesilecek. Şöyle gayet de çok ince, daha ince kesilmesi gerekiyor. Yeniden biz bu yeni aldığımız prenseslerimizi de bu şekilde dikelim dedik. Ve burada sizinle paylaşalım istedim. Benim evimin geçenlerde çekmiştim. Evimizin yeni prensesleri diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni prensesler aldım evime. Bunlar biraz alışması için birazcık zamana ihtiyacımız vardı. Biraz bekledik. Yaklaşık bir haftayı geçti. Bir 10 gün kadar oldu. Benim evime ortama alıştıktan sonra saksı değişimi yapalım dedik. Ve ben bunları bugün aldım. Ve çok da uygun aldım. 50 tanesini ne kadardı? 27 liraya aldım arkadaşlar 50 tanesini. Ve şuradaki bu pet bardaklarımız da biraz sert minik pet bardaklar. Bunlar da içinde yaklaşık 20 tane vardı. Bunlar da 7,5'a aldım. Bunlar da uygun. Saksılardan daha uygun arkadaşlar. 0 numara saksı alıyorum ben. Evet, şurada göstereyim. 0 numara saksı alıyoruz.
En ucuzu 2 lira. Ucuzlukçudan alırsak o da. Başka yerlerde 3 lira, daha 3,5 lira, 4 liraya kadar da gidebiliyor. Gördüğünüz gibi şöyle ben daha önce de damlama sulama yapmak için, yani alttan sulama yapmak için gördüğünüz gibi şöyle eski çoraplarımızı değerlendirelim. Çok da işe yaradı ama sadece birazcık ince olması lazımdı. Bunu da hem bu videomda doğrultayım dedim, hem de doğrulayayım dedim, hem de arkadaşlarımızla paylaşıp yeni yeni menekşelerimizi dikelim dedik. Evet şöyle az sonra da zaten daha yakını alacağım. Şöyle bir 15 tane kadar mini menekşelerim var. Şurada 10 tane de biraz büyümüş menekşelerim var. Şöyle saksının içerisinde. Bunların hepsinin toprak değişimini yapacağız. Hem de kamerayı böyle daha yakın alacağız. Şöyle biraz torfumuz var. Biraz menekşe toprağımız var. Çok farklı. Biraz da şöyle pervetimiz var arkadaşlar. Perveti ben ayrı alıyorum. Ve çiçekten aldığım toprak da çok kaliteli, çok güzel. Biraz pahalı ama parasına da değer yani. İnşallah menekşelerimiz daha güzel olacak. Hemen şöyle arkadaşlar daha yakın alayım. Ve dikim işlemine başlayalım arkadaşlar. Toprak aldım. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel, çok da kaliteli toprak. Ve başka bir çiçekçimden de şöyle menekşe toprağı dedim aldım. Tamamen torf halinde. Bunların ikisini bir beraber karıştıracağım. Evet, daha önce eski çoraplarımızı atmayalım hanımlar dedik. Bu iş için de çok da uygun aslında o çoraplarımız. Ama ben videoda kalın kesmişim arkadaşlar. Ama onu da sonradan öğrendim. Daha ince kesmemiz gerekiyormuş. Ve şöyle gördüğünüz üzerine fazla bastırmayacağız. Şöyle topraklarımızı hazırlayacağız. Şöyle bir tane de büyüğünden yapayım ben. Bu büyük bardaklara da anaç menekşelerimizi dikeceğiz arkadaşlar. Az sonra da kestiğim o çorapların kalınlıklarını ve inceliklerini göstereceğim. Şöyle altına strafor da koyabilirsiniz. Strafor da koyuyorum ben. Şöyle böyle yapıp üzerine toprağımızı dolduralım.
Şöyle biraz az koyuyorum ki çiçeğimizi diktikten sonra da şöyle kenarlarını bastıracağım. Evet, böyle topraklarımızı doldurup hazırlayalım biz. Bu arada arkadaşlar bir dakika hemen şunu da göstereyim. Daha önce eski çorapları ben şöyle kalın kestim. Onu bilmedim. Bu acemiliğime denk geldi. Ama şöyle gördünüz mü arkadaşlar? Çorap birazcık fazla çekiyor suyu. O yüzden ben şimdi makrame ipi kullanıyorum. Makrame ipi de kullanabilirsiniz. Eski penyelerinizden de çok gayet de ince kesebilirsiniz. Şunu gösterir misin anneciğim? Evet, bu da çoraplarımızdan, eski oten çoraplarımızdan böyle ince ince kesip fitilli sulamaya da geçirebiliriz arkadaşlar. Hem evimizdeki çoraplarımızı değerlendirmiş oluruz ya da çok ince keserekten penyelerimizi, atlet parçalarımızı da böyle kesip değerlendirebiliriz. Hemen şöyle birkaç tanesini doldurduk arkadaşlar. Şöyle hemen bir kaşık perlit koydum. Hemen şöyle gördüğünüz gibi ipimiz makrame ipi ve birkaç tane de çorapla da yaptım. Onları da hemen göstereyim size. Evet, şöyle çoraplı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bardaklarımı tam doldurmadım. Çiçeklerimizi zaten şöyle çorapları da yaptık. Bunu çok uzun bırakmışım. İçine kıvırmadın mı?
Kıvırdım.
Kıvırdın mı? Yok, kesmen gerek yok.
Keseyim mi?
Olsun, dursun. Keserken büyük kestim galiba. Evet arkadaşlar, bunları biraz daha biz bardaklarımızı dolduralım.
Olabilir.
Ondan sonra hemen dikim işlemine başlayalım. Evet, şu o menekşenin tomurcuğunu göstersen anneciğim. Çok tatlı tomurcuğu var. Arkadaşlar normalde biraz az beri tut, puslu oldu kamera. Tomurcuğu çok güzel, farklı da duruyor. Açsın, çiçeğini çok merak ediyorum. Ondan sonra çiçeğin üzerinden kopartacağım. Çünkü sebebi ise tomurcuğunu çiçeğine gücünü vermesin, köklenmeye versin gücünü diye. Sadece çiçeğini merak ettiğim için tomurcuğunu şu an ellemeyeceğim. Ve hemen şurada o minik minik böyle prenseslerimizi şöyle çıkarmaya başladık.
Bunun da üzerinde kaşığı yok ama gördüğünüz gibi ben bunu biz de az önceki kaşık vardı yani, bir kalem bulsana. Bu numarayı üzerine yazalım ki unutmadan.
Burada var.
Tamam. Halil İbrahim Tülek'ten, Osmaniye Eslem Çiçekçilik'ten aldım arkadaşlar bu menekşeleri. Belki içinizde bilenler vardır. Streptocarpus diye bir çiçek. Harika oluyor ve aynı tıpkı şey gibi, menekşe gibi bu da yaprağından ürüyor, yaprağından çoğalıyor. Bunu da Halil İbrahim kardeşim hediye verdi bana. Bir de menekşe verdi hediye. Bunu da hemen dikelim. Şurada yine böyle toprağımızı doldurduk. Büyüklere, küçüklere diktim ben. Sıra büyüklere geldi. Büyüklere de dikeceğim.
Anne, orada numarası var. Şurada.
Numara yapıştırdın mı anne?
Evet.
Tamam. Bunun numarası da 7. Diğerlerinin de numaraya göre diktik saksılarına.
Şurada bak.
Evet. Bu prensesimin saksısı da buymuş. Ablası hazırlamış. Prensesim yardımcı oldu bugün bana. Teşekkür ederim anneciğim sana. Evet, bu arada arkadaşlar daha dikeceğimiz o kadar çok menekşeler var ki onları ben videodan sonra dikeceğim. Şöyle video yaparken size bu özel tür menekşeleri nasıl diktiğimizi göstermek istedim ve şuradaki straplı karpuzumuzu da prensesimizi de dikelim. Şöyle göbeğine getirmeden ve damlama sulama. Annem oradan sen iki tane kap çıkarsan anneciğim. Damlama sulama diyorum, hep bahçede biz uğraştığımız için damlama sulama yapıyorduk. Fitilli sulama arkadaşlar. Evet, hemen ona su yapalım.
Tamam.
Bu kadar yeterli. Bir tanesine daha getirelim. Kapat onu.
Şunu kapatayım bir dakika.
Kilitlettir. Hemen şurada gelelim şuradaki prenseslerimize. Bu arada arkadaşlar aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir. Kanalımıza gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Ve hemen şuradaki prensesimizi, kocaman kocaman kızlarımızı şöyle alalım. Anneciğim buna bir tane şey ayarlar mısın? 131.
131.
Bunların çiçeklerini çok merak ediyorum. Bunları da sizinle paylaşırım inşallah. Kızlarımız, prenseslerimiz, evimin prensesleri bunlar benim. Evet, zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bu bizim kızlarımızı, prenseslerimizi evimize yaklaşık 10 gün misafir ettik ve artık evimizden bir ailemizden birileri oldular artık evimizin prensesleri. Şöyle kenarlarına toprak sıkıştırıyorum ki açık yer kalmasın. Bunların ben sulamasını yapmayacağım. Toprak nemli zaten. Sadece damlama sulama diyorum. Hep yanılıyorum bunda. Fitilli sulamaya geçireceğiz. Fitilli sulamada yavaş yavaş bize çok kolaylık sağlayacak. Evimizin içerisinde benim rafa su damladı, su döküldü. Sularken ıslaklık kaygısı olmayacak. Rafımıza su dökülmeyecek. Parkelerimize su damlamayacak artık. Ve şöyle bir tane de şurada çoraptan olan,
Bir dakika şunu yapıştırayım.
bir tane de şurada. Bu da çoraptan olan. Anneciğim geçiremiyorsan açabilirsin. Şöyle aç.
Hı, tamam. Getir.
Tamam. Şimdi içine bırak anne. Evet, bu da çoraptan olan fitilli sulamamız. Böyle. Bunları yapacağım. İşlerimi bitireceğim. Hepsini dikeriz arkadaşlar. Sizi fazla da sıkmak istemiyorum. Daha benim işim çok. Rafa alacağız hepsini. Sonra tekrar başka bir videomda paylaşırım inşallah. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle şöyle kaplar aldık. Bugün çarşıdaydım. Az önceki bardaklardan aldık.
Şu bardakları gösterir misin annem? Bunlar büyük yetişkin menekşelerimize çok da uygun arkadaşlar. Hem fiyatı uygun. 27 TL'ye aldım 50 tanesini arkadaşlar. Ha kötü mü oldu? Güzel oluyor ama hem yer çok kaplıyor hem de saksılar o kadar pahalı ki. Aynı bu güzelliği buradaki pet bardaklarımızda da oluyor. İnşallah yeni yeni hallerinde sizinle paylaşırım. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.